Değerli milletvekilleri, yoksulluk, yani insanların yaşayabilmek için en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyor olması bir sorundur. Görmezden gelinemez bir sorundur. Hele Türkiye için her gün derinleşen bir sorundur. Yoksulluk bitirilmek yerine muhtaçlaşan kitleleri tabiri caizse terbiye etmekte kullanıldığı için kronikleşen de bir sorundur. Ve bir sorunun çözülebilmesi için önce varlığının kabul edilebilmesi gerekir arkadaşlar. Ama dün biz burada bu kürsüde ne duyduk? İktidar temsilcisi bir arkadaşımız geldi ve burada şunu söyledi. Birileri ülkede açlık var, millet perişan algısı oluşturmaya çalışıyor. Allah'tan korkun ya, gerçekten Allah'tan korkun. Bakın bu tablo Cumhurbaşkanlığı yıllık planından, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı faaliyet raporundan. Şunlar Covid dönemi, yani yükseliyor da sonra iniyor değil. Bakın mütemadiyen yükselmiş yoksulluk. Mütemadiyen yükselmiş. Kendi raporunuz. Bu algı mı şimdi? Cumhurbaşkanlığı algı mı yapıyor? Sosyal yardım alan hane sayısı dört yılda yüzde elli iki artmış. Kendi bakanlığınızın verisi. iki bin yirmi dört yılında yapılan sosyal yardım harcaması bir önceki yıla göre yüzde altmış bir artmış. dört milyon iki yüz altmış iki bin yüz beş kişi gıda yardımı alıyor devletten bu ülkede. Ekmek koyamıyor yani sofrasına. Bu mu şimdi algı? dört milyon seksen yedi bin yedi yüz seksen beş hane elektrik faturasını ödeyemiyor. Zenginlikten değil herhalde. Tamamı bakanlık verisi. Yine bakanlığın resmi verisi üç virgül altı milyon hane aşırı yoksul Türkiye'de. dört ile çarpın ortalama hane nüfusu diyelim on dört buçuk milyon insan ediyor. Bu mu algı? Algı mı yapıyor kendi bakanlığınız peki? iki bin on beşte yüzde yirmi altı olan yoksulluk oranı iki bin yirmi birde yüzde otuz dört olmuş ve hala Eurostat verileri bunlar. Oraya göre bu alanda Avrupa'da artışın en yüksek olduğu ülkeyiz. Şimdi azıcık vicdan. İki yıl kadar önce altı yaşında bir çocuk, ben demiyorum, Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın resmi açıklaması, bakımsızlık ve yetersiz beslenme dolayısıyla öldü ya bu ülkede. Millet perişan değil de refahtan mı öldü bu çocuk? Sefadan mı öldü? Alın Çalışma Bakanlığı verilerini. Asgari ücret ve seviyesinde çalışan sayımız düzenli olarak her yıl artıyor yirmi üç yıldır. O kadar ki nüfusun yarıdan fazlası asgari ücret ve altı karşılığı çalışıyor. Asgari ücretin iki katından fazla ücrete çalışan nüfus oranı yirmi bir yılda yirmi iki virgül üç puan azalmış. Ve zaten asgari ücretin iki katı maaş alsa
Buyurun tamamlayın.
Alsa ne olacak? İki asgari ücret de aşamıyor ki yoksulluk sınırını. Yine yoksulluk sınırının altında kalıyor. Şimdi arkadaşlar, yankı odalarınızdan çıkın. İçine hapsolduğunuz o sırça fanustan çıkın. Sefalet içinde kıvranan bir milletin temsilcileriyiz biz. Çocukları derste açlıktan bayılan bir milletin temsilcileri olarak buradayız. Evet, çok acı, çok katlanılmaz gerçekten. Sorumluluk makamındakiler için çok ağır bir yük. Ama gerçek bu, bizim gerçeğimiz bu. Biz hepimiz sefalet içinde kıvranan bir milletin vekilleriyiz burada. Kahir ekseriyeti aç bir milletin vekilleriyiz. Ve Allah rızası için bu gerçekle yüzleşin. Yani bu gerçeği yok saymayın, yüzleşin ki burada hep beraber bu soruna bir çözüm üretebilelim. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz.